Ucuz oyun platformu fenixoyun.com'a hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sitemizin kullanmış olduğu sistemi sizlere detaylı bir şekilde anlatıp gösterip adım adım ilerleyeceğiz. Öncelikle sitemizin kullanmış olduğu sistem paylaşımlı oyun hesap sistemidir. Satın alımın ardından sizlere şirketimize ait orijinal Steam, Epic Games, Microsoft gibi oyun hangi platformda ise o platformun hesabını sizlere dijital bir şekilde hesap olarak aktarıyoruz. Sizler de bu hesaba girip normal Steam'den oyunu indiriyorsunuz veya hangi platformdaysa, ardından oyuna girmeden önce Steam'i sol üstten çevrim dışı moduna al deyip oyunu açıyorsunuz. Bu sayede hesaba giren diğer müşterilerden hiçbir şekilde etkilenmemiş oluyorsunuz. Kendi kariyer modunuzu, hikaye modunuzu sorunsuz bir şekilde oyundan atma veya herhangi bir save problemi yaşamadan bitirebiliyorsunuz. Ömür boyu da dilediğiniz zaman erişim sağlayabiliyorsunuz. Hepsi ömür boyu garantilidir. Hiçbir şekilde erişim sınırı, zaman sınırı vesaire yoktur. Buna ek olarak da sistemimizin bir güzel yanı da Steam'de sol üstten hesap değiştir diyerek hesaplar arası tek tık ile geçiş yapabiliyorsunuz. Yani bizlerden Red Dead Redemption 2 ürününü aldığınızda ve bu oyunu bitirdikten sonra FIFA 24'e geçtikten sonra sağ üstten oturumu kapat deyip tekrardan hesaba girmek vesaire uğraşmıyorsunuz. Sol üstten hesaplar arası tek tık ile geçiş yapabiliyorsunuz. Sitemizden ürün satın almak için tabii ki de kayıt olmanız gerekmekte. Çünkü hesap bilgilerini hesabım, siparişlerim sekmesi adı altında görebiliyorsunuz. Hemen buradan kayıt ol dedikten sonra basit bir şekilde devam diyerek kayıt olma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Biz tabii ki de hemen giriş yapıp geliyoruz. Evet, biz hesaba giriş sağladık. Şimdi ürünler hakkında şöyle bir göz atalım dilerseniz. Buralarda en çok satılan oyunlar yer almakta. Burada platformlara göre göz atım var. EA App oyunları, Ubisoft oyunları, Microsoft oyunları, Random Key'ler gibi çok kaliteli ve güzel ürünler de bulunmakta. Aynı şekilde PlayStation oyunlarımız da web sitemize yeni eklendi. Ortalama bir ay oldu ve daha da oyun gelecektir. Aynı şekilde burada Resident Evil serisi, Call of Duty serisi, Assassin's Creed serisi ve daha fazla seri de tamamen sitemizde yer almaktadır. Aşağılara indiğimizde efsane fırsat paketlerimiz yer almakta. Bunlara göz atabilirsiniz. Yine aynı şekilde PlayStation oyunları, Valorant Point'ler ve daha fazlası Xbox Game Pass. Bu da sitemizde çok satılan ürünlerin başlarında gelmektedir. Bunlara da göz atabilirsiniz. Sitemizde yaklaşık 500'den fazla oyun var. Buradan PC oyunlara tıklayarak hepsine detaylı bakabilirsiniz veya dilediğiniz oyunu buradan bu kısmı aratarak görüntüleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz bir ürün satın alalım ve videoda adım adım sizlere gösterelim. TF Simulator oyununu bu videoda göstereceğiz. Buradan hemen sepete ekle diyoruz. Bu arada bu kısımda da teslimat ve detaylar detaylı bir şekilde anlatılmış. Şirketimize ait bir Steam hesabı olarak teslim edilir diyor. Bu da demek oluyor ki hesaplar tamamen bizlere ait. Hiçbir şekilde çalıntı vesaire hesaplar değillerdir. Sepet eklediğimiz ürünü satın almak için kasaya git diyoruz. Burada bize fatura adresi istiyor. Tabii ki de yasal olarak faturalı hizmet sağlamaktayız. Vergi ödemiş oluyoruz bu sayede. Buradaki fatura bilgilerini girdikten sonra dilerseniz kredi kartı, banka kartı, tüm kartlar, ininal, Papara, Tosla hepsi geçerlidir. Veya ben kart ile ödemek istemiyorum, havale yapayım veya Papara ile ödeyeyim derseniz bu seçeneği seçtikten sonra devam et diyorsunuz. Bu kutucuğu işaretleyip zaten gerekli havale adımları sizlere ekranda görünecektir. Biz bu videoda kredi ve banka kartı ile ödeme göstereceğiz. Buradaki fatura bilgilerine girdikten sonra devam et diyeceğiz ve videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şu an devam ete bastık bilgileri girdikten sonra ve burada bizlere wallet ödeme altyapısını kullanmaktayız. Bunu da belirtelim. Burada kart bilgilerine girmemizi istiyor. Hemen kart bilgilerine girip tekrardan devam edeceğiz. Evet, kart bilgilerine girdikten sonra öde diyoruz. Burada hemen tabii ki de 3D Secure, yani 3D Secure güvenlik protokolünden geçiyoruz. Yani tamamen güvenilir bir şekilde ödemenizi sizler de yapabiliyorsunuz. Buradaki hemen telefonumuza gelen kodu gireceğiz. Kodu girdikten sonra işlem onayla diyoruz. Evet, burada bir 5 saniye bekletiyor bizlere. Evet, ödemeniz başarılı bir şekilde tamamlandı dedi ve bizleri ana sayfaya atacaktır. Evet, şu an kendiniz de ana sayfaya girebilirsiniz. Satın alma işlemi tamamlandı. Şimdi ürünü teslim alacağız. Hemen sağ üstten hesabım, siparişlerim sekmesine geliyoruz. Ardından burada sipariş numaramız, ürün ismi vesaire yazmakta. Burada sağdaki göz sekmesine basıyoruz. Göster diyoruz yani. Ve bizim hemen burada keyler adı altında ürünümüzün ismi ve ürünümüzün aktivasyon linki yer almakta. Bu linki kopyalıyoruz. Sağ tıklayıp siteye git diyoruz. Yani buradaki go to linke git diyoruz daha doğrusu. Ardından bizlere bir doküment açılıyor. Linkin içinde hesap bilgileri burada ve talimatlar linki yer almakta. Zaten burada belirtiyoruz daha doğrusu. Lütfen hesabı giriş yapmadan önce talimat kısmını inceleyiniz. Hemen buradaki talimatlar linkini açıyoruz buradan ve buradan adım adım gideceğiz. İlk öncelikle hesaba nereden giriş yapacağım? Eğer bilgisayarınızda yüklü değilse sağ alttaki linkten Steam PC uygulaması indirin. Bakın TF Simulator'da bizim Steam talimatlarını attı. Çünkü TF Simulator oyunu bir Steam oyunu. Birinci adımda bizden beni hatırla seçeneğini seçip hesaba giriş yapmamız isteniyor. Hemen Steam'i açtık, Steam uygulamasını. Burada hesap bilgilerine girmemizi istiyor. İkinci sayfamızda, yani ilk sayfamızda bulunan kullanıcı adını kopyalıyoruz ve buraya kullanıcı adı kısmına yazıyoruz. Aynı şekilde şifre kısmını da kopyalıyoruz. Bu arada klavyenizde bulunan sol alttaki CTRL tuşuna basıp C tuşu ile aynı anda, yani CTRL C ile kopyalıyorsunuz. CTRL V ile de yapıştırabiliyorsunuz. Burada kopyalarken en çok yapılan hatalardan birisi de müşterilerimizde şuradaki boşlukları da alması. Bakın buradaki boşlukları kopyalıyorsunuz. Ondan sonra burayı yapıştırdıktan sonra yanlış şifre uyarısı alıyorsunuz. O yüzden bu şekilde hiç boşlukları almadan kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ve buradaki beni hatırla seçeneğini işaretleyip giriş yap diyoruz.
Hemen ikinci adımımız neydi bakalım. Bunu yaptık. İkinci adımımız Steam Guard kodu soruyor. Instagram FenixOyun adresine yazınız diyor. Bakın burada Guard kodu soruyor. Yani hesaba girerken bir hesap doğrulama kodudur bu. Eğer Instagram kullanmıyorsanız da WhatsApp adresimizden alabiliyorsunuz. Onu da buradan hemen WhatsApp iletişim hattımızı görüntüleyebiliyorsunuz. WhatsApp ve Instagram'dan bizlerle iletişime geçtikten sonra merhaba, Steam Guard kodunu almak istiyorum. Sipariş numaram şu. Kodu iletebilir misiniz yazıyorsunuz ve ortalama 10 dakika içerisinde kodlar sizlere teslim ediliyor. En geç 10 dakika tabii ki de, normalde 2 dakika falan teslim edilir muhtemelen. Ardından hemen hesaba giriş yapıyorsunuz. Üçüncü adıma geçeceğiz. Ben hemen kodu girip geliyorum. Evet, Guard kodunu yapıştırdım. Şu anda hesaba giriş yapıyorum. İkinci adıma da geçtik. Bunu kapatalım. Evet, buradan hemen kütüphaneye girelim. TF Simulator FenixOyun adlı hesaptayız şu anda. Üçüncü adım ne diyor? Oyunu indirdim. Bir kere Steam online şekilde oyuna girdim ve altıncı adıma geçiyorum. Yani şu anda oyunu yükle diyeceğiz. Buradan dilediğiniz diski seçebiliyorsunuz tabii ki de oradan. Şu anda indirme başlatılıyor. Şu anda yükleme işlemi başarılı bir şekilde başladı. Oyun indikten sonra dördüncü adımdan devam edeceğiz. Yani çok kolay aslında, fazla bir adım kalmadı. Tek yapmamız gereken şey ilk giriş Steam çevrim içi moduna gireceğiz. Çünkü çoğu oyun ilk başta çevrim içi modunda girilmesini talep ediyor. Yani deneyebilirsiniz. Direkt Steam çevrim dışı modunu alıp da oyuna girmeyi deneyebilirsiniz. O da kabul olur. Hiç sıkıntı olmaz. Bu indikten sonra tekrardan birlikte olacağız. Oyunun indirme işlemi tamamlandı. Bakın burada oyna sekmesi geldi. Şimdi diğer adımımız neydi? Tekrardan bakalım. Oyunu indirdim. Bir kere Steam online şekilde oyuna girdim ve 6. adıma geçiyorum. Şu anda Steam çevrim içi, yani online modunda indirdim. Şu anda oyunu başlatıyorum. Burada bekleyeceğiz tabii başlatılmasını. Evet, şu anda açılıyor. İyice ana menüye kadar açalım oyunu. Evet, oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı. Burada bir profil eklendiğini görüyorsunuz. Bu başka müşterimizin bir profil diyelim. Ama şöyle tabii ki de siz yeni oyun oluşturduktan sonra hiçbir şekilde kimse sizi etkilemeden ömür boyu kendi kariyerinizi hiç sorunsuzca oynuyorsunuz. Yani çevrim içi modunda girdiğimiz için sadece bunu görüyoruz. Çevrim dışı moduna gireceğimiz süre başka profiller görürsek görelim, kendi kariyerimizi kimse etkilemiyor. Yani hiçbir sorun yaşamıyorsunuz save anlamında. Şimdi girdik, exit diyoruz, çıkıyoruz. Exit game dedik. Ardından hemen dördüncü adıma geldik. Oyundan çıkış yaptım ve görselde belirtilen yerde çevrim dışı moda geçiş yapıp oyuna bu şekilde tekrardan girdim. Hemen Steam'i sol üstten çevrim dışı ol diyorum ve bu şekilde oyuna giriyorum. Yani artık her zaman bunu kontrol etmenizde fayda var. Hani save problemi yaşamamanız için. Save'de oyun ilerlemesi biliyorsunuz ki Steam çevrim dışı modunda oyuna girdiğiniz takdirde hiçbir şekilde save problemi, oyunlar atma problemi vesaire yaşamazsınız. Bunu da tekrardan belirteyim. Bu şekilde girdik arkadaşlar. Tekrardan oyundan çıkalım.
Bakın burada dördüncü adımı çevrim dışı modunu alma metodunu her zaman oyuna girmeden tekrarlamanız gerekmektedir. Aksi halde oyundaki ilerlemeniz kaybolur. Bu durumda sorumluluk bize ait değildir. Burada zaten belirtmişiz. Oyuna girmeden önce her zaman dördüncü adımı uygulayacağımı anladım. Dördüncü adım da zaten az önce söylediğimiz adımdı. Burada bir de çok önemli bir detay var. İşinize yarayacak bir bilgi. Oturum kapat deyince, yani hesaptan çıkış yapınca tekrardan guard kodu istiyor sürekli. Bu yüzden Steam'de sol üstten hesap değiştir diyerek hesaplar arası geçiş yapabilirsiniz. Mesela bizlerden yüklü miktarda oyun satın alabilirsiniz. 10 tane, 20 tane. Bu şekilde hesaplar arası kod istemeden, yani tek seferlik ister tabii ki hesaba giriş yaparken. Diğer geçişlerde hiçbir şekilde kod istemeden tık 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 geçiş yapıp oyunlarınızın keyfini çıkartabilirsiniz. Bu videoda göstereceğimiz işlemler bu kadardı. Sorunsuz bir şekilde satın alım işlemini gerçekleştirdik. Ardından oyunu açtık ve oynadık. Bu fiyatlara orijinal bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde korsana yönelmenize vesaire gerek yok. Çünkü bilgisayarınızın verileri çalınabilir, kişisel verileriniz işlenebilir vesaire vesaire. Hepinize iyi oyunlar diliyoruz. Hoşça kalın.